Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde moda doğru atlayışımı gerçekleştirdim. Artık sağ tarafa değil de birazcık da buraya atlayacağım. Çünkü sağda başıma güzel şeyler gelmiyor da. Kanka bir insene sana zahmet. Nereye gidiyorsun? Hoş geldin. Güzel, iki kilimizi çektik. Tertemiz başladık. Şimdi bir de şurada kanka. B Ç ne? B Ç V Ç sevindik. Anladım abi. Ben de çok mutlu oldum. Güzel, üç kilimizi aldık. Şöyle şuradan yavaştan bakayım. O kaçtı. Solda biri var. Yapsak. Hop. Görüşürüz kardeş. Ne yapıyorsun lan? Kerata. Elindekini versene bana. Güzel. V P aldım da. Değiştirmeden geri A K'ye geçeceğim. Sebebi yedi altmış iki oynayalım, daha güzel. Bu arada efendim sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Eğer beni ilk defa izliyorsanız da takip ederek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca diğer videolarımı da kaçırmadan izleyebilirsiniz efendim. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sen var ya adamsın adam. Vallahi ciddi diyorum, değil misin oğlum? Sen adam değil misin? Adamsın ee. Niye inkar ediyorsun ya? Allah Allah. Şimdi yukarılara kimse sözde daha çıkmamış. Millet nerede bak on kişi var diyor. Gene kimse yok diyecektim. Sen zıplıyorsun mu sen? Sen nereye zıplıyorsun kardeşim benim? Azıcık aşağılarda oynayın ya. Aa, büyüdünüz artık.
Aferin koçum. Aferin.
Bunun yüz elli mermisi can yakar ama ben size söyleyeyim. Ciddi söylüyorum. yüz elli mermi. Tara da tara. Bir en üstte mi çıkmış lan yoksa? Neyse kimse çıkmadıysa ben bir çıkayım da ortalığın tozunu alayım. Hop. Ne haber kanka?
Senin de bu kahramanlığın beni yiyip bitirecek.
Bir şey çaktırmadan soldan soldan bir geçeyim mi? Birazcık açıktan geçiyorum olsun. Hiç çaktırma. Hiç çaktırmıyorum bu arada şu an. Çaktırıyorsun diyen oyun oynamayı bilmiyordur. Bence bu içeriye.
Ah canım kardeşim. Nereye gidiyorsun? Senin lootunda ne var la? Bak güzel bir şeyler varsa söyle. Biz de alalım yani şimdi canım kardeşim.
Tabii canım.
Bak güzel bir şeylerin varmış gibi duruyor. Vay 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 vay, loot'un güzelliğini kes. De Gar doksan sekiz ne alaka kanka? Sıkar mıkar yok mu? Vay vay vay. Bak bunda var mesela. Bak bu senden daha adam. Niye Scar'ı var? Senin yok. Niye yok bilmiyorum. Neyse. Ver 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 tamam. O üç çanta nasıl doldu? Hiçbir şeyim yok halbuki. Valla. Bir şey var mı? Ben göremiyorum. Yok. dört tane adam kalmış. Bu dört tane adam. Allah bilir nerede. Ufak tefek tahmin edeceğim. Şimdi şuralardan fa- çıkacak demeye kalmadı. Yani oğlum biliyorum artık ya, biliyorum. Vallahi. Artık bünyemiz alışmış. Demeyeceğim kardeşim. Şimdi bu geri kalanlar nerede?
A few moments later.
Ya agalar şimdi üç kişiyiz burada. Beni duymuyorsunuz biliyorum ama hani sırayla kartları alsak çıksak nasıl olur? Bak siz de alın ben de alayım. Hiç birbirimizi yormayalım yani. Bence çok mantıklı. Alın abi, buyurun ortada. Buyurun buyurun. Utanmayın. Alo. Beni duyan var mı? Gelin de alın la. Niye kimse almıyor la? Ama siz beni üzüyorsunuz. Az sonra hava kararınca ben gider alırım bu arada. Ya alırız ya ölürüz abi, yapacak bir şey yok. Bunların keyfini beklersem hiç kimse... Birazcık kötü bir spreydi. Kabul ediyorum. Da Scar'ı ben sevmiyorum zaten. O yüzden bu yüzden elli tane bahane bile çıkartabilirim ortaya.
Say lan.
Scar'ın tutamağı yoktu. Scar'ın uzatılmışı var. Kompansatör takılı. Ben gizleyici kullanıyorum. elli tane bahane sayabilirim. Ama sayamayacağım. Şimdi şeye dönecek. Recep İvedik say muhabbetine dönecek.
Ne oldu lan? Hani üç yüz çeşit balık vardı burada?
Kanka bak ben de alayım sen de al. Birbirimizi yormayalım. Ama kafaya bomba yemeyiz. Deyince gelen o bomba.
Abi benden Mustafa. İsmi Mustafa mı bilmiyorum ama öyle bir gördüm. Neyse dur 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 burayı boş ver. Şuraya alak. Kart nerede, kart nerede? Kartı ver, kart. Canlanma canlanma. Hah. Bana lazım olan o abicim. Diğerlerinden bana ne? Burada ne var? P doksan birini aldım. Okey. P doksanın mermileri nasıl alacağız? Hayır ya. Kaç tane aldı? Umarım çok almıştır. Umarım çok almıştır ya. Kaç tane aldı bilmiyorum. Umarım çok almıştır. Umarım inşallah. Oradan aldığı yazısını gördüm de kaç tane aldı bilmiyorum. iki yüz tane güzel. Tamam, iyi almış. Biri burada fişek atmış. Kanka fişeği atıp kendin nereye gittin? Buraya mı geldin lan, doğru söyle. Merhaba. Bu arada yukarıda savaş var. Ben bir oraya arkadaşın yanına bir bakıp geleceğim ya. Kardeşim yavaş kavga eder misiniz? Ben de geliyorum. Bekleyin lütfen. Al bak, bensiz kavga etmeyin, üzülürüm. Çok üzülürüm. Kankam ben siz kavga ediyorsunuz orada görüyorum. Bak yapmayın çocuğum, ben siz kavga etmeyin. Haber lan zengin. Kanka azıcık yardımcı olsana ya. <laughs> Şimdi mi vurdun? Aferin sana.
Ayıp değil mi lan?
Ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım da o arkadaşın burada bir loot'u vardı. Onu alabiliyor muyuz? Araba bak, böyle şeyler yaparsan ben o loot'u nasıl alacağım? Aa, ayıp ediyorsun. Merhaba. Herkes ölmüş kanka burada. Oh ne güzel hayat. Aa, en sevdiğim. Gerçek eğlence ver. Neyimiz var? Var. Ver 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 ver. Ah canım benim. Oh yarasın kardeşime benim. Bu ustumuzu, her şeyimizi geri aldık. Tek bir sıkıntı, mermimiz yok. Mermiyi de şuralardan bir yerlerden bulurum ben ya. Bu maç buggy ile mi oynasam, bununla mı oynasam? Buggy'ye geçeyim ya. Bayağıdır buggy oynamıyoruz. Bir buggy'miz var. Da bunun da yakıt da az kanka. Aa, zengin araba. <laughs> Kardeşim ben buna bir yakıt alırım ya. Zayıf ettiniz ha. Verdi bay bay. Ben gider buna bir yakıt depoyu fulllerim he. sekiz lira param var oğlum. Bunu depoyu fullleyek de bununla oynayak. <laughs> Beleş araba.
Allah! Gerçek eğlence.
Ustam sana zahmet şu depoyu bir fullleyiverir misin ya? Hadi canım benim. Bir fullleyiver sana. Ben de şurada bir kit basayım o ara. Tamam güzel. Hadi alana gidelim şimdi. yedi tane bandajım var, o yüzden bir an önce alana gireyim. Başka bandajım yok. Sıkıntı çekmeyelim. Bizon mermim yeter. Bizon ne alakalı lan? P doksan yeter. Öndeki araba drop olsaydı lootlayacaktım. Bir an dedim drop mu?
Şöyle hocam Ferdi buradan alana girer, taşın üstünde kalmadı. Tamam güzel. Şimdi şu ev boş mu mesela, dolu mu? Bakalım. Şşt. Boş mu kardeşim bura? Merhaba. Güzel, boş. Daha buraya bir gram girilmemiş kanka. Baksana beş liralar ortada gözüküyor. Gene bir tane uçan halı geziyor. Lan canı çok az. Hayır, Groza'yla manyak halıyı tarıyor. Ya ben de bir açılı tutamak olacaktı var ya. Şimdi sana gösterdim neyse. Şanslısın kardeş. Vallahi şanslısın. Bak dipçik bile yok silahta. Eskiden olsa Ferdi bunları tutamaksız atar da neyse. Hocam o telefondayken de tabletteyken öyle mermiler gitmiyor. Ya gidiyor da. Ben daha yeni oyuncuyum hocam, alışamadık. Kanka ben vuruyorum sen çalıyorsun. M beş ne yapıyorsun lan öyle? Kanka. Şunu bir tekliye çekeyim mi? Kafama adam bir tane A V M koyacak kanka. Bunlar asist sayılıyor mu hocam? <laughs> Azıcık üflüyorum böyle, başkası vuruyor falan ama. Neyse alanı bana vermedi. Aslında şu baş parmaklığı da alsam olur ya. Şu an daha iyi bence. Bunun içindeki mermileri de alayım kanka. Ver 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 ver. Şimdi siz diyeceksiniz Ferdi kompansatör al. Kanka kompansatör ne ya? Kompansatör. Yok bana göre değil. Hocam biz gizleyici takıyoruz. Gerçek yılanlar gizleyici takar. Sadece yılanlar anlar bunu. Şimdi dokuz kişi var. Hala on bir kilim var. Sıkıntı yok abi. Kafam rahat. Maç sonu vururuz birkaç kişiyi, win alırız. Benim için her zaman önemli olan win almak. Kill zaten geliyor gidiyor. Geçici şeyler onlar. K D kasma derdim yok zaten. Ya şimdi şöyle düşünün. Ben mesela bak bu kadar kill almışsın değil mi? Sen de kendine örnek al. Örnek veriyorum, bu kadar kille ölmek var. İkinci olup ölmek var. Arasında on puanda fark var. Yani bence sen biliyorsun cevabın ne olduğunu. Bence de sona kalmak daha avantajlı. Olabildiğince. Kanka ben şöyle bir kaçayım mı? Sen taşın oradasın da.
Ee, beyler benim planlar suya düştü. Ben gidiyorum. Kardeşim görüşürük. <laughs> Sen bir kendini bu yana sanıyorsun sen. Sen bir kendi... Oğlum benim araba niye alttan sürtüp canım gidiyor ama bak böyle olmuyor. Neyse ben şuradan gidiyorum kanka. Kardeşim merhaba, ben geri geldim. Sen kendini uyanık sanıyormuşsun sen. Ne haber? <laughs> Aa bak korna korna çalan bir adama böyle şeyler yapılır mı beyefendi? Hiç yakışıyor mu size? Hiç de yakışmıyor yani. Ve kendinize yakışmayan şeyler yapmayın. Teşekkürler. Şey hocam ben bir yılan arıyordum. Tıs var mı tıs? Yerlerde sürünen. Aa bir tane yılan gördüm gibi oldum, ayağa kalktım. Ama ayıp beyefendi. Bu arada arabama dokunana dokunurum, onu söyleyeyim. Bak arabama dokunmayın. Ben burada yılan arıyorum kardeşim. Tehlikeli yılanlardan arıyorum bak. Ben bunları avlamazsam bunlar sizi avlar. Ben sizi düşünüyorum. Ama siz gelip bana sıkarsanız düşündüğüm kişi siz olabilirsiniz. Değil mi kardeşim? T T Pukka. Aynen kanka. Bak ben bu tehlikeli yılanları temizliyorum. Ya mesela ben herkese öneriyorum. Diyorum ki gidin son alanda arabayla gezin, kill alırsınız diyorum. Yapan yok. Ben yapıyorum, ne yapayım? Söylüyorum yapın diyorum. Bak şu adam mesela orada yatıyor sabahtan beri. Değil mi kanka? Yat bakayım. Lan ezemedim. Neyse bay bay. Görüşürük. Yine beklerik. Var mı buralarda başka? Yeni bir yılan var mı hocam? Yeni türeme yılan. Aa araba gelmiş buraya. Aa kardeşim benim. Ne yapıyorsun kanka? Oğlum sen niye hiç mermi atmadın? Ben onu anlamadım. Neyse. Hayır olan benim. Ben anlamadım. Benim arabaya geldi mermiler. Neyse şuradan şunları alayım kanka. Benim arabaya ne kadar vurduk ki? Az vurmuş az. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Üfleyince geçer. Canım kardeşim. Aa yılan. Gelseydin kanka azıcık konuşurduk. Nasıl bir şoförlük lan öyle? Güzelmiş he. Bana da öğretsin azıcık. Adam ışınlanarak gidiyor gibi mübarek. Hocam bey yeni yılan var mı yeni? Tıs yapan böyle. Yılanlar, yılanlar, en tehlikeli hayvanlar. Kankam ne haber? Alana girmişsin ama öyle fazla yukarılara çıkma. Seni severler teklide. Ben söyleyeyim. Sonra Ferdi abim söyledi dersiniz diye söylüyorum. Sen burada birazcık daha takıl. Bir tur daha gelirsen ben sana ineceğim, az kaldı. Ah canım benim, sen adam mı tar... Ay. Kanka araba takla atıyordu bak, yapma öyle şeyler. Üzmeyelim birbirimizi. Ben şu alttaki arkadaşı artık ya üzeceğim ya üzüleceğim. Hala orada. Değil mi kanka?
Kanka sen nereden sıkıyorsun? Ben şunu basayım. Oh. Kavga edin, yiyin yiyin birbirinize, afiyet olsun. Ben burada loot yapıyorum kanka. Şurada bir reload atalım. Bir boost daha basalım. Arabamın birazcık dumanı çıkıyor. O da ağaca girdiğim için oldu büyük ihtimalle. Hayır, ben bu adamı göremeden mermi yedim ya, onu anlamadım bu arada, biliyor musunuz mu? Ben hiç göstermeden sanki mermi atıyordum mübarek. Birinde M G üç var kardeşim. Tamam. Birine ha, hangi tarafta alanla? Alan burada. Kanka. Vallahi geçtim Allah. Şimdi canım benim kardeşim. Koş alana bakayım. Koş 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 koş. Tamam. Senin orası alanda herhalde. Değil mi? Değil mi? Alanda mı? Bir sesi var. Neyse dur. Kardeşim. Sana. Bay bay. Görüşürüz. Bitti. Bak. Mis gibi maç. Saçma sapan değişik bir şekilde oynayacaksın kardeşim. Asla rakibine ne yapacağını belli etmeyeceksin. Adam bir baktı geziyordum. Bir de baktı arkasından çıktım vurdum. Yani hiç belli olmuyor. O yüzden ne diyoruz? Yılan yap Fatih oluyoruz. Eğer ki sen de gerçek bir yılansan, yılan yapmayı öğrendiysen bu kadar leş alabilirsin. Modda on bir kill aldım. Keşke orada o doğma kartım varken saçma sapan ölmeseydim ama yapacak bir şey yok. Bence güzel tatlı bir maçtı. Sizce on yedi leş win'e dört bin beş yüz küsür puanlarda, dört bin altı yüz olabilir bilmiyorum. Ben hesap kasarken puanlara hiç bakmıyorum bu arada. Şeye bakıyorum, sıraya bakıyorum. Fatih oldu mu olmadı mı? Ben diyorum ki on yedi kill win'e kırk beş puan verecek. Bir de bu hesapta bir tane artı yirmi kartı vardı. Eğitimden verdi, ben de anlamadım. altmış beş diyorum, ver. elli dört puan oradan, yirmi de oradan, yetmiş dört puan. Bak tek maçta yetmiş dört puan. Evet. Bu arada bunu nereden aldınız diyeceğiniz, onlara da göstereyim. Bu hesabın sahibi yapmamış dedim, ben ne yapayım var, artı yirmi artı yirmi kardeşim, hani anladın mı? Uyanıklık yapacağım. <laughs> Orada bir tane varmış, kastım kanka, ne yapayım. Bak hemen göstereyim nereden aldığımı. Burada rütbesine geldim. Şurada zafere uzanan yol diye bir yer var. Şuraya bir baktım, artı yirmi kartı var. Dedim Allah Allah. Şurada şu ikisini yaptım. Tek maçta yetmiş dört puan. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.